Dizi part 4. O zaman geçelim. Sabah olur. Mono çocukları uyandır. Peki. Ay çocuklar siz nereden kalktınız? Hocam biz kalkarız. Yemek hazırladınız mı? Evet. Hazırladık çocuklar. Geçin. Tamam hocam. Ya da biz yemek yemeyeceğiz. Allah. Allah dondu. İyi peki çocuklar, siz bahçede oynayabilirsiniz. Tamam hocam. Çocuklar, çocuklar. Günaydın hocam. Günaydın hocam. Hocam kahvaltıyı hazırladınız mı? Evet çocuklar. Gel Vira. Benimki nerede? Senin birazdan. Peki. Hadi çocuklar siz de kalkın. Günaydın hocam. Günaydın. Günaydın. Vira'nınki de. Al bakalım Vira'cığım. Teşekkürler hocam. Rica ederim tatlım. Afiyet olsun. Sağ olun hocam. Buyurun çocuklar. Vira köfte yer misin? Olur. Hocam ben Vira'ya köftemi vermek istiyorum. Ne? Ya Mike bana verir misin köfteni? Aa, olur Mike. Maalesef ben Vira'ya vermek istiyorum Açelya. Aferin Mike'cığım, paylaşım yapmak güzeldir. Sağ olun hocam. Al Vira. Teşekkürler. Rica ederim. Uf ya.
Hepsi yemeklerini yer. Hadi gel kanka birayı dövelim. Sen de bunu al. Tamam kanka. Birayla böyle konuşuyorlar. Biraya vuruyorlar. Aa! Ay. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bırakın birayı. Sana soracağız. Ezik. Evet. Mike. Üzülme biraz, seni koruyacağım. Sen mi onu koruyacaksın? Sen kendini bile koruyamıyorsun lan ezik. Mike, korkuyorum. Korkma Vira, korurum seni ben. Gücünüz kıza mı yetiyor sizin? Ha, bize bir de artistlik taslıyor. Ezik ezik. Mike. Vira ağlama. Ay çocuklar ne yapıyorsunuz siz ya? Harbiden. Bırakın oğlum şu sopayı. Daha kaç yaşındasınız siz? Ay size ne be? Harbiden. Bırakın şunları. Terbiyesizler. Çıkın gidin. Gözümüz görmesin sizi. Ay. Yeni yetişkinler gelmiş. Harbiden oğlum. Siz iyi misiniz? Ben iyiyim de biri ağlıyor biraz. Teşekkür ederim. Aa, Jack, acaba bu kızı mı sahiplensek? Ne? Siz çocuk mu sahiplenmeye geldiniz? Evet. Beni mi? Beni mi sahipleneceksiniz?
Ben. Ama Mike onu da sahiplenin. Ben onsuz yapmam. Maalesef tatlım, bizim bütçemiz bir çocuğa sahiplenmeye yetiyor. Evet. Peki biraz sen git. Hem seni burada zorbalıyorlar. Sen git. Ben bakarım başımın içerisine. Ama Mike. Olmaz ki. Oha. Ne yapacağız? Jack? Bilmiyorum. Neyse biz bir içeri geçelim. Siz burada biraz daha oynayın. Biz konuşalım. Peki. Allah.